Evet Selim Savcı. Ben üç senedir peşindeyim bu yeşilin, biliyor musun? Üç yıl önce Halil Sade'nin kaçırıldığı araç bu. Bunun içinde bir şey bulmak tabii şu anda şu şartlarda zor olabilir ama ben bütün imkanlarımı kullanacağım. Bu arabayı didik didik arayacağım. Bir toz zerresine kadar inceleyeceğim. Sana bir yerden tanıdık geliyor mu bu araba? Nasıl savcı?
Evet.
Nasıl?
Üç sene önce bu aracı ben kullanıyordum.
Teşekkürler. Müvekkilimle görüşeceğim. Yağmur Kara.
Buyurun avukat hanım.
Ee, saatimi çıkarmasam olur mu? Kayışı eski anne yadigarı. Teşekkürler. İyi görünüyorsun.
Yağmurcuğum bu hafta ikinci gelişin ama.
Ne yapalım, özlüyoruz seni baba. Hem zaten buraya sadece bunu söylemeye gelmedim. Dava tarihim belli oldu.
Yağmur, beni buradan çıkarmazlar.
Çıkaracağım. Ben Selim Kara'nın kızıysam seni buradan çıkaracağım, göreceksin.
Bence bunlarla uğraşma. Hayatına bak sen. Ben burada iyiyim. Sizin mutlu olduğunuzu bileyim. O bana yeter.
Daha birlikte geçireceğimiz çok yıl var baba. Ama yan yana. Bir şey daha var. Biraz geç de olsa
Sana evlenmemi teklif etti o hıyar.
ben ona ettim daha çok. Eğer senin de müsaaden varsa...
Benlik bir durum yok ki artık. Sen kendi kararlarını verebilecek durumdasın. Kimseyi dinleme bence. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu benden daha iyi biliyorsun. Annene çekmişsin. O konuda da.
Keşke annem de burada olsaydı.
Hı hı. Beni burada böyle görmesini istemezdim.
Yanılıyorsun. Annem seni anlardı. Hep anladı. Ama bir konuda yanılıyorsun Selim Kara. Kızlar babalarının evlenecekleri adamı onaylamasını isterler. Müsaaden var mı?
Gönlüm neye razı olmuyor biliyor musun? Seni gelinlikle göremeyecek olmak.
Söz. Evet desin, alıp buraya getireceğim damadını. Söz veriyorum.
İyi tamam, hadi git şimdi.
Buradan da teyzeme gideceğim. Naz'ın küçük oğlunun doğum günü. Senin çok selamını söylerim herkese.
Hepsini öp benim için.
Babam benim.